Kadıköy'de Fenerbahçe'ye soğuk duş. Fenerbahçe 0, Konyaspor 2. Fenerbahçe bu sezon 8. haftada ilk mağlubiyetiyle tanıştı. Evet arkadaşlar, sizden maçla ilgili flash cümlenizi, yani manşetlerinizi rica edeceğim. Hızlıca istatistiklere geçelim.
Ortalar yerini bulmadı diyorum abi ben. Bu hafta ortalar yerini bulmadı.
Bravo.
43 ortanın 39 tanesi Konya'ya gitmiş. Ondan sonra da yenildi Fenerbahçe. Behlül zaten haftalardır söylüyor. Yani bizi Fenerbahçe düşmanı ilan ettiler. Ulan insan düşmanına şey yapar mı? Biz bilakis dostuz. Söylüyoruz. Bak burada bir öyle bir hata var. Akan oyunda gol olmuyor.
Ben ne dedim abi? 4-2-3-1 Pelkas orta saha. Pelkas çıkana kadar diyorum ben. Flash cümlem bu. Pelkas çıkana kadar.
Evet abi.
Pelkas çıkana kadar. Güzel.
Aynen.
Benim cümlemde Konya Ovası'nda gol atacak delik bulamadı Fenerbahçe.
Benim
Çünkü Konya Ova'yı iyi kapattı. Hemen istatistiklere geçiyorum. Evet sevgili izleyenlerimiz ve dinleyenlerimiz, Fenerbahçeli ve Konyalı dostlarımız. Toplu oynamada Fenerbahçe %52,5'la bu akşam maçı önde götürdü. Keza ilk yarı toplu oynama yüzdesi Konyaspor'daydı. İkili mücadelelerde ise %54,2 ile yine Fenerbahçe Konya üzerinde üstünlük sağladı. Hava topunda ise %58,1 ile Fenerbahçe üstünlüğü görüyorum. Fakat bu beni şaşırttı çünkü ortaların çoğunu Konyasporlu futbolcular ceza sahasından uzaklaştırırken hava topunda ben daha çok Konya'nın öne çıkacağını düşünüyordum. Fakat öyle olmadı. Pas arasında Konyaspor iyi mücadele verdi. 16'lık bir skor elde etmiş oldu. Kornerlerde ise 13 Caner Erkin kornerine karşılık 4 Konyaspor korneriyle karşı karşıya kaldık. Hızlıca pasa geçiyorum. 453 pas. Ne dedik biz geçen haftalarda? Olmaz, olamaz. Hükmeden bir takım bu pas yüzdesiyle, bu pas sayısıyla oynamamalı. Neden? Çünkü rakibin seninle aynı pas sayısına geldiği zaman, yani 434'lere geldiği zaman demek ki maçı kaybedebilirsin. Uzun paslarda ise 69'luk bir rekor oran görüyoruz. Pas isabeti 81,2 Fenerbahçe'de, 77,6 Konyaspor'da görüyorum. Rakip yarı sahada pas isabeti ise çok düşük rakamlarda. Her iki takım adına da %66'larda seyrediyor. Ortalarda Caner Erkin 43, Konyaspor 12. Şutlarda 13'e 12. Kendi sahanda 12 şut yedirmiş Fenerbahçe. Bu çok kötü bir istatistik. İsabetli şut Konya'nın 5, Fenerbahçe'nin 2. Yani akan oyunda hep söylediğimiz, bakın bu Fenerbahçe'ye kötü bir yol açacak, başına dert açacak dediğimiz şeyi görüyoruz burada. Şut engellemede Fenerbahçe 6, ceza sahası dışından şutta Konyaspor 9, ceza sahası içinden şutta Fenerbahçe 9 fakat isabet oranı çok düşük.
İsabet.
%15. Konyaspor'un isabet oranı ise muazzam derecede 41'lik bir isabet oranı var. Hemen bakıyorum. Top kapmada 16'ya 11 Konyaspor. Top kapma başarısında 68,8'de Konyaspor yine ön planda. Uzaklaştırmada ver Allah yansın top gitsin benden dediğimiz noktada 34'e 6'lık bir oranla karşı karşıyayız. 34'e 6, yani Fenerbahçe ayağa çıkmış ama Konyaspor uzaklaştırarak 2-0 Kadıköy'den 3 puan almış götürmüş. Faul istatistiklerine gelirsek eşit seviyede, yani dengeli bir maçtı. Pas istatistiği de bize bunu verdi. Teşekkür ederim.
Yani hakikaten biz burada hani Fenerbahçe düşmanı mısınız falan gibi yorumlar oluyordu da yani cevap vermeye çalışıyoruz. Fenerbahçe takımının yanlış oynatıldığına dair. Bunu 3-4 defa konuştuk burada. Behlül'ün güzel bir analizi vardı. Ben hiç lafa girmeyeyim, Behlül söylesin. Çünkü yani aynen dizilişten başla sen bu skorun olacağını geçen hafta falan hani dönüp izlesek söylediniz aslında.
Dizilişten başlayayım o zaman.
Yani Fenerbahçe böyle evet aynen geçen hafta dedin.
Ya geliyor dedim. Geliyor dedim.
Ki Fenerbahçe bir şey daha söyleyeceğim. Sonra bence bu maçta bundan önceki 2-3 maçta oynadığından daha kötü bir top oynamadı. Hani 2-0'dan sonra biraz dağıldı diyebiliriz. 2-0'a kadar baskılı, önde vesaire. Hani duran topların biri gol olsaydı Fenerbahçe bu maçı da alacaktı 1-0, 2-0 aslında.
Bu arada hemen kesiyorum.
%100.
Dizilişe girerken Behlül'cüm yaklaşık 6 haftadır kurduğun kadroyu kurdu Erol Hoca.
Evet.
Onunla beraber başlasan yorumunu merak ediyorum ben de. Uzak kaldım.
Fenerbahçe'den mi başlayayım?
Evet, lütfen.
Tamam.
Çünkü senin istediğin orta saha kurgusuyla oynadı bugün.
Fenerbahçe'den. Evet. Şimdi Fenerbahçe benim dediğim gibi 4-2-3-1 ile başladı. Ozan, Luis Gustavo, önlerinde Pelkas, sağda Valencia, solda Thiam. Benim bahsettiğim taktik bu. Doğrudur. Doğru orta saha ki orta sahada Fenerbahçe bir sorun yaşamadı. Zaten neden Pelkas çıkana kadar dedim? Pelkas 10 numarada oynarken sağa, sola, orta sahaya, forvete bunların hepsine yardımcı oldu. Yani pası dağıtmada herkese yardımcı oluyordu oyunu açmada. Nerede sorun var burada? Bu 4-2-3-1'in. Sağ tarafı Valencia, sol tarafı Thiam. Bu ikiliyle olmaz. Bu ikiliyle olduğu sürece Fenerbahçe topla oynayamaz. Fenerbahçe pas yapamaz. Thiam topu alıp dikine gidiyor. Valencia topu alıp dikine gidiyor. Bir durayım, bir açayım, bir döneyim yok. Tek artısı bunların Caner'le Gökhan oluyor. Çünkü top sağda oynanıyorsa üçü içeride, top solda oynanıyorsa gene üçü içeride. Yani Fenerbahçe ceza sahasında ortalama 4-5 oyuncu sokuyor. Ozan Tufan forvet arkası oynarken o da içeri giriyordu. Valencia da giriyordu. Sol açık da giriyordu. Samatta da giriyordu. O zaman ortalar ne oluyor? İsabetli yakaladığında oluyor ki Pelkas çok güzel bir gol attı. El pozisyonu. Bu arada ona emin değilim ben hala. El olup olmadığına.
Aynen. Belli değil, belli değil.
5-6 kere izledim, karar veremedim. Onu da söyleyeyim.
Ben de.
Ben eminim.
Ben değilim. Vücudu öyle gösteriyor gibi. Ama bilmiyorum, hala emin olamadım. Yine yanlış değişiklikler. Perotti doğruydu Thiam'ın çıkması.
Ama ilk çıkması gereken maçın en çok top kaybeden adamı Valencia'nın. Çünkü Valencia yok oldu. Bir pozisyonda silkindi, ceza sahasına girdi. Gerisinde Valencia'yı sahada görmedik.
Ki golü de o yedirdi aslında. Kornere onun yüzünden çıktı top. Kaptırdı, korner oldu. Dönen top süper bir gol oldu.
Kaptırdı. Çok güzel gol attı bu arada. En sevdiğim gollerdir bilirsin.
Süper bir gol.
Önde sektiği anda voleye kalkmak. Ki maçın aslında ilk yarıda bir tane Milosevic'in kaçırdığı var. Aşırtma. Özgüven patlaması yaşadığı bir pozisyon da var orada.
Evet.
Şansa bulduğu bir pozisyon Konya'nın. Konya'ya gelince şöyle bakıyorum. 4-2-3-1 yazıyor. Ama şuranın ortak özelliğine Milosevic, Mia, Kravets, Çikalişi. Bu adamların hepsi ön tarafı.
Muazzam top oynadılar.
Bak bunların hepsi ön oyuncusu. Ön oyuncusu. Yani hepsi tek başına tek forvet oynayabilir. Mia hariç. Hadi Mia gene kanat. Fenerbahçe'yi ne bozdu? Bu adamların çok koşması bozdu. Bu adamlar çok koştu.
Müthiştiler.
Yani 4,5 yani 4 savunmayı sayarsanız bir tane de Oğuz Kağan'ı sayarsanız önde Güçtekin'i, o da Fenerbahçe altyapısından bildiğim kadarıyla. 5 savunmacıyla Fenerbahçe 2-0 yendiler. Yani kapanmadılar. Sadece koştular, mücadele ettiler ve maçı kazandılar. 2 haftadır izliyoruz.
Şimdi
Antep Malatya treni çekiyor, Beşiktaş maçında gördük. Galatasaray maçında Antep. Onlarda ne olur? Bir tane erken gol bulman lazım sökülmesi için. Ama Konya'nın sökülecek bir şey yoktu. Önde de olsa geride de olsa bu oyunu oynamak zorundaydı. Bu oyunuyla kazandı yani. Konya için söylüyorum.
Konya acayip hakikaten defans oyununu çok oynadı. Ben şey düşündüm maçı izlerken. Büyük ihtimalle derim İsmail Hoca bu hafta duran toplara çalışmış. Ama duran toptan gol atmaya değil, duran toptan gol yememeye çalışmış.
Çalışmış.
Yani normalde duran toptan gol atmaya çalışırsın ya. Hoca büyük ihtimalle, çünkü ona çok dikkat ettim.
Aynen.
Bir kere her kornerde, bütün kornerlerde ve yandan gelen duran topların hepsinde ön direkte bir ya da iki adam oluyordu. Bak bir ya da iki. Bir zaten oluyordu kesin. Bazen iki adam oluyordu. Eğer Fenerbahçe çok kalabalık gelmişti. Bütün duran toplarda Konyaspor hem alan savunması hem de bir iki kişiyi adam adama yaptı.
Bir şey daha söyleyeceğim sonra.
İkisini beraber yani hem alan hem adam adama savunma yaptı ve duran toplarda Fenerbahçe'yi durdurdular. Dediler ki herhalde biz duran toptan gol yemezsek burada bir şansımız var dediler.
Maçı kazanırız.
Aynen ısı haritasına da bakıyorum şimdi. Sana söyleyeceğim Behlül, tekrar bırakacağım lafı. Isı haritasına bakıyorum.
Tamam. Zaten göster, oradan söyleyeceğim. Harita üstünden söyleyeceğim.
Isı haritasına bakıyorum abi. Şimdi birisi dese ki sağdaki takımın kaleyi <laughs> 5, soldaki takımın kaleyi tutan şutu 2. Derim ki sen benimle dalga mı geçiyorsun? İmkansız derim yani. Bak Fenerbahçe'nin sahasında köşelerde sahaya basılmamış <laughs> yerler var. Ya böyle bir şey olabilir mi yani? Göremezsin böyle bir şey. Nitekim oradan hücum yönlerine geçtiğimde hücum yönlerinde de Fenerbahçe'nin daha çok Caner'in kanadından geldiğini görüyorum.
Orada zaten Göktuğ şimdi topla buluşmaya geldiğinde göreceksiniz nedenini.
Evet. Caner 130 falan, 115 mi 120 mi acayip bir rakama çıkmış. %44 ile soldan ağırlık gitmiş Fenerbahçe. Ortadan neredeyse hiç gitmemiş. Bu biraz Sosa'nın eksikliğinden kaynaklı büyük ihtimalle. Ortadan hiç oyun yoktu. Yani Pelkas öyle bir adam değil. Hani Pelkas eski nesil 10 numara gibi değil. Yeni nesil 10 numara Pelkas. Hani çok koşan, mücadele eden 10 numara gibi bir 10 numara.
Evet. Çok teknik değil.
Yardım et yani. Sağa sola deplase olup yardım ediyor.
Ama iyi.
Aynen. Buradan da topu Göktuğ, Behlül sen bir şey söyleyecektin. Onu söyle istiyorsan.
Ha, hücum yönleri şeyde ısı haritasında onu söyleyecektim.
Göktuğ sen de futbolcular üzerinden bir analiz.
Fenerbahçe'nin ilk 45 dakika yaptığı bir şey vardı. Ön alanda beşli baskı. Yani Pelkas, Samatta, Valencia, Thiam. Arkalarından da Ozan'la şey. Ve şu kırmızı gördüğünüz yer var ya, son kırmızı sahanın.
Hı hı.
Fenerbahçe savunması onun önünde savunmayı kuruyordu.
Evet.
Yani 3 blok halinde oraya kadar ittiler aslında orada oyunu. Yani orada çözmeleri lazım ama işte orada yetenekli iki tane adam bak. Perotti, Ferdi böyle bir baskıyla başlasalardı maça Valencia, Thiam yerine Samatta 2-3 tane gol attırabilirlerdi oradaki baskıda. Çünkü adam eksiltme.
Evet.
Valencia koşarak sadece adam eksiltebiliyor.
Yani Fenerbahçe niye Thiam'la başladı? Ben zaten anlamadım. Göktuğ sen biraz futbolcu üzerinden yorum kapat şey yap.
Ben de anlamadım.
Yorumunu söyle.
Şimdi şöyle, neden Thiam'la başladı? Geçen haftalarda orada biz kimi görüyorduk Fenerbahçe'nin sol kanadında? Thiam bence daha etkili bir forvet. Fakat Valencia ile beraber dediğim gibi bakın
Pelkas oynuyordu solda oğlum. Pelkas, Ozan. Sol Pelkas oynadı.
tamam işte yani orta sahaya göre dönüyorduk. Yani Pelkas'ı görüyorduk. Orta sahaya aldı onu. Pelkas bence her mevkide, ileri hatta her mevkide çok etkili olabilecek bir adam. Thiam forvet adamı. Bakın söylüyorum. Kanat forvet. Yani üçlü bir kanat forvet. Yani onun arkasında acayip bir organizasyon kurman lazım ki Samatta ile vesaire çıkarmadan hop 3-5 yapsınlar. Valencia onların tamamından farklı. Daha kontra, daha ayağa yere basan, içeriye inen asistçi bir kanat oyuncusu. Bu üçü orada tutmaz Behlül'ün dediği gibi. 112 pas yapmış Caner Erkin. Fenerbahçe'nin rekor seviyede topla oynadığı ilk futbolcusu 8 haftada. Bunu açık açık söyleyebilirim. Ona en çok yaklaşan diğer futbolcumuz Ozan Tufan olmuş. Ve diğerlerinin dağılımı oldukça düşük. Bakın şimdi burada farklı bir şey söyleyeceğim size. Fenerbahçe'de işte 71 Ozan, 69 Gökhan Gönül, 60, 59 Tisserand var. Arada sonra 64 birden 50'lere ve 45'lere düşüyor.
Daha altına düşüyor.
37'ye düşüyor. 20'lere düşüyor. Şimdi Konyaspor'a gelelim. Bir ortalaması var. Ortalamayı al. Bütün futbolcular eşit seviyede topa dokunmuş. Neredeyse hepsi 50-52 seviyesinde. Yani 50 kez topa demiş. Bu da demek oluyor ki Konya, evet.
Mia hariç. Aynen.
Hadi Mia'yı geçiyorum. Ama yine bak yani 69'ları dağıt.
Evet.
Her futbolcuya versen yine 50 seviyelerinde. Yani takım olarak burada Caner'in 112'sini kalkıp 29 kez topla buluşmuş, Perotti'ye veremezsin. Çünkü sen bir formasyon üzerinden gidiyorsun. Konyaspor ne yaptı? Ersen'in de dediği gibi kornerlere çalışmış, yan toplara çalışmış, ilk yarı topa hakimdi, tek toplarla oynadı. Fenerbahçe'ye baskı kurdu. Yani kendi yarı sahasında Fenerbahçe'ye baskı kurdu. Fener'in üstüne gitmeyerek baskı kurdu.
Aynen.
İkinci yarı ne yaptı? Topu Fenerbahçe'ye bıraktı. Daha sıkışık, daha kompakt, kontratak üzerinden oynadı ve çok etkili oldu. Bu da çalışılmışlığın verdiği bir durum. Yani ille bak yani seviyeye o yüzden söylüyorum. 450 pas, 434 pas ama daha önemli. Yani etkili 50 kez topa dokun, maçı kazan.
Dağılmış.
Bunu ben İsmail Hoca'yı tebrik ediyorum.
Zaten
Fenerbahçe'nin topla en çok buluşan oyuncusu Fenerbahçe'nin topla en çok buluşan oyuncusu Caner Erkin açık ara.
Konyaspor'u tebrik ediyorum.
Ama onun da pas yüzdesi %77. Yani aslında düşük. Yani topla en çok oynayan adamın pası %77 ile oynadığını düşünecek olursan sen zaten top kaybetmişsin demek ki. Orta sahada özellikle.
Tabii Gustavo'ya bakalım.
orta üzerinden gidiyor.
47 kez toplu oynamış. %90 seviyesinde oynamış. Yani %90 pas başarısı var Gustavo'nun. Yine gelelim Konyaspor'a bak. O seviyelerde gidelim. Herkesin ortalaması bak pas başarısına bakın. Ortalama minimum 75. Bak 75 ortalamayla oynamış pas yüzdesinde.
Evet.
Doğru pas yaptılar.
Konyaspor toplu yapıyorum. Kişisel gitmiyorum burada bu kaynaklarda. Fenerbahçe'de 90'lara sıyrılan, 60'lara düşen, işte ortalama 89'ların üstünde olan ama 70 Fenerbahçe'nin de ortalaması 70-72 görüyorum çok burada. Yine işte Konyaspor'u burada öne çıkarmış oldu. Fenerbahçe'nin de burada zafiyeti oldu. Şimdi bu sosasızlıktan mı dersiniz? Yoksa ön alanda farklı bir formasyon mu?
Sosasızlıktan demezsin.
Yoksa bas bas bağırdığınız bir akan oyun stratejisi, gol olmadan bir maçı çevirebilecek bir projesi Erol Hoca'nın olmayışı mı Fenerbahçe maçı kaybettirdi?
Şimdi
Değerli yorumlarınızı alayım.
şöyle söyleyeyim. Ben girdim araya da şöyle söyleyeceğim. Aklıma bir şey geldi. Bundan önceki bütün maçlarda Fenerbahçe hiçbir zaman hakimiyet kurmamıştı aslında. Hep rakip topu aldı. Fenerbahçe maçları kazandı. Ve Fenerbahçe şu anda daha otobüsü çeken bir takım da gelmedi. Antalya'da şey bir
Evet.
Hatay biraz çekti. 10 kişi 9 kişi kaldıktan sonra Hatay biraz çekti.
kadro çıktı. Konya'da.
Hatay biraz çekti ama 9 kişi kaldıktan sonra ikinci yarı çektiler otobüs.
Ha, Hatay o 9 kişi. Aynen. Ama o da 0-0 gidiyordu. Yani işte o da ne oldu bak. Güzel söyledin. 9 kişiye gol atamadı Fenerbahçe. Hadi ilk iki hafta diyeceksin. Kadro oturmadı falan filan. Ama böyle sadece orta yaparak zaten adamların istediklerini verirsin. Başka bir varyasyon yapman lazım.
Ya bak bugün Fenerbahçe adına çok kötü bir şey oldu.
Geçen hafta da facia bir maç yaptı Fenerbahçe.
Bugün Fenerbahçe adına çok kötü bir şey oldu. Anadolu takımları Fenerbahçe'yi yenmenin formülünü buldular. Geçmişte buna benzer bir şey Başakşehir olmuştu. Bunu da Fenerbahçe yapmıştı hatırlıyorum. Başakşehir yenmenin bir yolunu bulmuştu Aykut Hoca. Başakşehir o sene şampiyon olacakken pıt gidivermişti. O teknik. Şimdi Anadolu takımları aynı o şeydeki gibi Fenerbahçe'yi nasıl oynayacağını gördüler. Dolayısıyla Erol Hoca'nın çok acil bu milli takım arasında bir hücum
Aynen öyle.
Aynen.
oyun planı çıkartması gerekiyor.
Yani ben top bendeyken, oyun akıyorken ben nasıl gol atacağımı çalışması gerekiyor diye
%100 katılıyorum.
Ya dedik aynen.
düşünüyorum ve programı kapatalım diyorum arkadaşlar.
Tamam.
Vakit nakittir. O zaman görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Sağ olun.
Yarın akşam görüşürüz.
O zaman kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Bay bay.